Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm özetiyle karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. yetmiş dördüncü bölümde on üç Eylül'de neler yaşanacak? Şimdi onları sizlere anlatacağım. Yaşanan zor günler Seyran ve Ferit'in hayatını farklı yerlerine savurur. Sinan sayesinde daha mutlu olduğunu hisseden Seyran herkesi şaşırtacak bir adım atarak ona evlilik teklifinde bulunur. Suna kardeşine bu kararının büyüklüğünü anlatmaya çalışsa da Seyran kararından emindir. Ferit hayatına Diyar'ın girmesiyle geçmişinde biraz da olsun uzaklaşmıştır. Ancak Seyran'ın hayatındaki gelişmelerin haberi almak onun için kolay olmaz. Orhan'ın hayatında yaşanan gelişme ise herkes için sürpriz olur. Beklenmedik bir tesadüf Seyran ve Sinan arasında gerginlik yaratır. Ferit görmeye katlanmayacağı bir manzaraya tanık olurken kendini bir anda Seyran ile karşı karşıya bulur. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın.